Real Madrid, Salı günü Real Sociedad karşısında 2 gol geriden gelip sonradan oyuna giren Antonio Ruediger'in uzatmalarda attığı kafa golüyle 4-4'lük beraberliği yakalayarak toplamda 5-4'lük skorla Copa del Rey finaline yükseldi. Maçta kritik bir asist yapan milli futbolcumuz Arda Güler de devleşti. Maç sonu açıklamalarda bulunan Ancelotti ise Arda ve Endrick'in adını vermeyerek, "Bence uzatmalarda iyi iş çıkardık. Dinç bacaklarla oynadık. Gelenler katkı sağladı" demekle yetindi. Ama aynı Ancelotti konuşmasının devamında "Vinicius ve Rodrygo muhteşem bir maç çıkardı. Bellingham da fiziksel olarak iyiydi" açıklamasında bulundu. Ancelotti'nin Arda ve Endrick'i övmemesi tepkilere neden oldu. İşte Ancelotti'nin açıklamalarının tamamı.
Maç çok eğlenceliydi, bolca gol, hata ve iyi anlar vardı.
Ha sido un partido entretenido, con muchos goles, con muchos errores, con muchas cosas buenas.
Sahadan amacımıza ulaşmış şekilde ayrıldık.
Hoy del partido con el objetivo cumplido, estamos en la final otra vez.
Yeniden finaldeyiz ve devam etmeliyiz çünkü fazla düşünmeye zamanımız yok. Dediğim gibi hem iyi anlar hem de hatalar oldu ancak sonunda hedefimize ulaştık.
Y a seguir, porque no tenemos tiempo para pensar mucho.
Bence gayet iyi gidiyoruz.
Como he dicho, muchas cosas buenas, muchos errores, pero al final hemos cumplido.
Uzatmalarda iyi bir performans sergiledik, dinç bacaklarla oynadık. Oyuna sonradan girenler katkı sağladı, ilk dakikadan itibaren sahada olanlar ise fiziksel olarak sonuna kadar direndi.
Creo que estamos bastante bien. Creo que la prórroga la hemos hecho bien, pusimos piernas frescas, los que han entrado han aportado, lo que han jugado desde el primer minuto han aguantado hasta el final.
Vinicius ve Rodrygo muhteşem bir maç çıkardı. Bellingham da fiziksel olarak üst seviyedeydi. Genel olarak mücadele ettik ve uzatmalarda Real Sociedad'dan daha enerjik bir şekilde maçı tamamladık.
A nivel físico, Vinicius ha hecho, Rodrygo han hecho un partido espectacular.
4 gol yemek iyi değil, ancak 4 gol atmak önemli ve daha fazlasını da bulabilirdik.
Bellingham también, a nivel físico, creo que a nivel físico hemos competido, hemos terminado bien, con más energía que la Real Sociedad en la prórroga.
Daha önce de söylediğim gibi dengeli bir takım değiliz ama hücumda çok etkililer. Real Sociedad'a karşı 4 gol atmak kolay değil.
Encajar cuatro goles no es bueno.